Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet, Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız. Hadi Yengeç Burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi neyse halimiz çıksın falımız. Hadi bakalım. Şimdi aslında görüyorsun güzel kısmetlerim var. Bak mesela hemen burada sanki böyle dikkat etsene ucunda bir şey var gibi görünüyor. Yani taşlı bir yüzük. Ve içinde güzel de bir kısmet var gibi görünüyor. Şimdi burada ne olabilir biliyor musun? Eğer hayatında biri varsa ve böyle güzel giden bir ilişkin varsa bu ilişkinde bir tık ileriye gidebilirsiniz. Evlenme teklifi alabilirsin. Evlenme teklifi edebilirsin beyefendi arkadaşım sen. Şimdi hanenin içinde biraz sıkıntı var gibi görünüyor ama bak dikkat et. Çok güzel bir ay doğmaya başlamış hanenin içine. Sanki burada <clears throat> bir tahtın üzerine oturmuşsun ve burada diyor ki kendi iş yerini kurabilirsin. Hatta yanında iki tane de çalışanın olabilir. Bunun için az bir zaman kalmış. Ama bak şimdi bunun için ne olacak? Şimdi sen evlilik e, durumların içerisine giriyorsan buradaki yüzüğü görüyorsun. Yüzüğün içindeki böyle para kesesi <laughs> gibi bir şey var, onu da görüyorsan. Diyor ki elinden toplu bir para çıkabilir diyor. Yani elinden büyük bir para çıkması gibi bir durum olabilir önümüzdeki günlerde. Ne için? İşte evlilik yoluna giriyorsundur bunun için. Yani büyük harcamalar yapabilirsin ama burada diyor ki bu ara biraz harcamalarını falan da edebiliyorsan dikkat et. Çünkü gerçekten büyük harcamalar yapmak, elinden para çıkması falan gibi durumlar <clears throat> gelebilir başına. Bütçeni ayarlayabiliyorsan ayarlamaya çalış. Harcamalarına da dikkat et diyor. Hemen önümüzdeki günlerde. Bak burada görüyorsan bir tane baykuş, baykuşun önünde bir dört rakamı. <clears throat> Dört vakit öncesinde yaşamış olduğun sıkıntılı durumlar, artık ne yaşadınsa sen ona göre al. Ee, Haziran, işte hangi ay oluyor? Dört ay öncesini düşün. Sıkıldığın, <clears throat> yaşadığın bir takım sıkıntıların <clears throat> artık kimler yüzünden, kimler yüzünden bunları yaşadın? Bunları sana yaşatanlar kimlerdi? Senin arkandan neler konuşuldu? Senin arkandan ne oyunlar çevrildi? Bunların hepsini bütün netliğiyle görmeye başlayacaksın. Burada ben bir Kıbrıs haritası gibi bir harita görüyorum. <laughs> Kıbrıs'a mı gitmeyi düşünüyorsun? Şimdi burada bir anahtar görünüyor. Bir şeyler sahibi olmak istiyorsun. Ev almak gibi olabilir, araba almak gibi. Şimdi bak kimisi tabii ki böyle evlenerek elinden büyük bir para çıkacak. Ama belki de sen araba alacaksın, ev alacaksın, elinden böyle toplu bir para çıkacak. Hani bir para çıkacak ama güzel bir sebep için. Bak mesela burada bir karınca yiyen çıkmış ve karınca yiyen ne? Bak karınca neydi? Paraydı. Karınca yiyen o zaman ne olabilir? Paraları toplayacaksın ama biraz daha zaman var. Öncesinde borçlar, ödemeler, Bunlar senin öncelikli konun olacak ama sonrasında toparlamaya da başlayacaksın. Biraz inişli çıkışlı ruh halin var bu aralar. Ama düzelecek, merak etme. Mesela hemen böyle geçmişten gelen, işte ne bileyim eski bir iş, eskiden yaptığın bir e, işle alakalı. Burada diyor ki bir gelir kapısı. Yani yeniden senin bu gelir kapısı yeniden senin önünde açılacak gibi görüyor, es, görünüyor. <clears throat> Eskiden gelen, geçmişten gelen birileriyle tekrar bir araya gelmiyor. Bunlar arkadaş olur, eski bir aşk olur. Bunlarla tekrar bir araya gelme, görüşmeler, hatta güzel vakitler geçirmek falan gibi bir durumlar var. Önünde yolların çıkmış, kısalı uzunlu yollara gideceksin. Belki bu ne olabilir? İşte tatil yapmak olabilir. Biraz daha güzel vakit geçirmek olabilir. <clears throat> Evet. Yalnız diyor ki burada yanında bir insan var. Bu senin muhtemelen arkadaşın. Hani böyle sözüne falan güvendiğin bir arkadaşın olabilir ama dikkat edersen bu arkadaşla alakalı da şöyle bir şey var. Bu arkadaş seni sürekli manipüle ediyor olabilir ve bunu sen bunun farkına varacaksın. Diyeceksin ki ha bu sürekli bana böyle konuşuyor. Demek bu beni manipüle eden kişi bu diyeceksin. Buna izin verme, tamam mı? Başkalarının seni manipüle edip seni değersiz göstermesine izin verme. Evet, hayatındaki insanlara diyor ki sana dikkat et ve seni değersiz göstermelerine asla izin verme. Mesela hemen böyle önümüzdeki günlerde bununla alakalı bir durum yaşanabilir. İşte orada sanki böyle bunun farkına varacaksın gibi görünüyor. Evet, yoğun para konularında bazı yoğunluklar var gibi görünüyor. <clears throat> Birazcık yoğun olacaksın işte. Ne olabilir bu? Bankalar, ödemeler, borçlar bunlar. Evet, ödemeler konuları birazcık e, gündemde olacak. <clears throat> İş, para, kariyer konuları ile ilgili de. Bir kere diyor ki artık böyle toplumdaki imajını e, daha yani toplumda yeni bir imaj çizeceksin ama güçlü, güçlü bir imaj çizeceğin bir sürecin içerisindesin diyor. Evet, daha güzel zamanlara giriyorsun. Mesela ne gibi? İşte kendinde, kendinde bir güzelleşme, kendini yenilemek, bunun gibi şeyler isteyeceksin. Ve diyor ki çok fazla fırsatlar, çok fazla şanslar yakalayacaksın diyor. Evet, duaların, dileklerin var ve bunlar o kadar makbul ki hepsinin de kabul olduğunu göreceksin. Sıkıntının en tepesine çıkmışsın. Zaten sıkıntılarından kurtulmuşsun. Devlet kapısıyla alakalı bir e, problem varsa bu da çözülecek. Evet, biraz yavaş gidiyor ama çözülecek, merak etme. Sevdiklerinden çok güzel destekler göreceksin. Arkandan dönen bir şeyler varsa bunların farkına varacaksın diyor. Evet, bunların farkına varacaksın. Bunların hepsinin üstesinden geleceksin ve sanki böyle gerçek anlamda üstünden bir yük kalkmış gibi oh be diyeceksin. Ben bunu gönderdim de iyi oldu ya, ben bununla mı uğraşıyormuşum sürekli diyeceksin. Aşk, para, bolluk, bereket, evet yükselişler var hayatında. Sadece birazcık ne olabilir biliyor musun? Bu aralar böyle böyle bir üşütme gibi, Hani böyle <clears throat> boğaz ağrısı gibi, üşütme gibi, sadece hani yaz günü de hastalık biraz daha kötü oluyor. Bunun gibi şeyler yaşayabilirsin. İki kişi arasında gidip gelen biri var. Ama bunlar neyse, bunların hep farkına varacaksın. Hayallerin gerçek oluyor. Dileklerin, duaların çok makbul. Hadi bakalım. Diyor ki bak, bu yüzük, bu yüzük var ya, bak burada yüzüğün içinde para kesesi gibiydi. Bak burada da bir ördek gibi. Yani ne diyor bu yüzük konusu, bu evlenme konuları, bu yüzük konusu. Belki de sen bunu çok istiyordun. Bu senin hayalin bile olabilir. İşte bu hayalin gerçek olacak diyor. Evet, bu hayalini gerçekleştirebilirsin. Üzerinde gözler var, dikkat et. Bir miras konusu, bir para konusu, bu konularla alakalı gelişmeler var bak. Böyle sıkıntıların arasından yukarı doğru yükselen bir balık çıkmış. Hani ne kadar zor gibi görünse de o konu, o sonunda halledilecek, merak etme diyor. Burada birbiriniz aranızda mesafeler olan birisinin hayatına yeniden girmeye çalışması gibi bazı durumlar var. Ancak daha öncesinde bu insan arkandan işler çevirmiş olabilir, dikkat et buna. Ee, seni mutlu edecek güzel gelişmeler olmaya başlıyor bir taraftan. Mesela bak burada tam anlamıyla belirginleşmemiş ama iki katlı bir ev var bak çatısına falan. Ve evin üzerinde büyük bir kuş çıkmış. Çok büyük kanatlar. Yani bir takım gizli kalmış şeylerin ortaya çıkması, bir takım sıkıntılı durumların ortaya çıkması gibi şeyler var. Bak ördeğe, hayallerin gerçek olacak. Evet, hayallerin gerçek olacak. Önünde çok güzel yollar açılıyor. Birileriyle karşılıklı konuşmalar, görüşmeler, çok önemli haberler. Hatta uzaklara gitmekle alakalı da bazı haberler gelebilir. Uzaklara, uzak yollara. Yani şehir dışı gibi, <clears throat> hatta belki yurt dışı gibi, belki oralara yerleşmek falan gibi durumlarında olabilir. Şimdi <clears throat> öksürmek hissi geliyor çünkü biraz ben maalesef ki hızlı konuşuyorum. Hızlı <laughs> konuştuğum için de boğazım kuruyor. Artık lütfen kusura bakma. Yani evet, bazıları sinir olabilirler ama ne yapayım? Gerçekten elimde olan bir şey değil. Diyor ki iş, para, kariyer konularıyla ilgili sen hırslı bir insansın. Yani oldun mu en tepedeki olsun istiyorsun. Diyor ki bunlarla ilgili bak çok güzel bir özgürleşme dönemindesin diyor. Artık kimse seni zorlayamaz diyor. Yepyeni başlangıçlar yapacaksın ve çok fazla da şanslı olacaksın diyor. Evet, çok güçleniyorsun. Sosyal çevrende İş hayatında bir takım haksızlıklara uğradınsa artık burada bugün haklarını geri alma zamanı. Hayatın istediğin yönde bir düzene giriyor. Evet, birisiyle ilgili kararsızlıkların var ama bununla ilgili diyor ki planlı ilerle. Güzel destekler göreceksin. Evet, maneviyatın yüksek. Gizli düşmanların var. Bunlara dikkat et. Özellikle de patronlar bu ara biraz seni zorlayabilir ama geçici durumlar, unutma. Fakat burada diyor ki <clears throat> ya hep ya hiç gibi bir karar alabilirsin diyor. Ama bak, bu kararı aldığın zaman hanende biraz huzursuzluklar olabilir. Burada gerçekleri kaçırmamak önemli. Çünkü hayatında çok hızlı değişimler olmaya başlıyor. Diyor ki sana hayatında hızlı gelişmeler olmaya başlıyor. Kendini güvende hisset. Çünkü sen diyor evet ilahi sistem tarafından korunan bir kişiliksin. Yani kendine güven, her şey yoluna girecek. Unutma, bir kara, bazı karar <laughs> özet geçiyorum. Bazı kararlar vermek için acele etme. Her şeyin bir zamanı olduğunu unutma. Özellikle de bu aralar çok ani kararlar, fevri kararlar alırsan sonradan pişmanlıklar duyacağını da unutma. En azından belki Ağustos'un sonlarına, ortalarına kadar beklersen senin için çok daha iyi olur. Bunu da unutma. Evet canlar, kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de sokak hayvanlarını unutmayın. Hoşça kalın.